Şu an Selahattin Eyyubi Kalesi'ne doğru gidiyoruz. Şu an geçtiğimiz bölge Ölüler Şehri. Tarihi şehrin doğu kenarı boyunca yaklaşık altı buçuk kilometre boyunca uzanan bir mezarlık ve türbe kuşağından oluşur. Selahattin Eyyubi Kalesi'ne geldik. Kalenin yapımına on ikinci yüzyılda Eyyubi Hanedanı'nın kurucusu Selahattin Eyyubi tarafından başlanılmıştır. Kahire'deki Mukattem Tepesi'nde yer alan tarihi kale konumu itibarıyla tüm Kahire'yi kuş bakışı görüyor. Giza piramitleri dahi buradan görünüyor. Kalenin içinde on dördüncü yüzyılda Memlük Sultanı El Nasır Muhammed tarafından yaptırılan Sultan El Nasır Muhammed Camii bulunmaktadır. Yeşil kubbeli görmüş olduğunuz cami Sultan El Nasır Muhammed Camii'dir. Yine yapımına bin sekiz yüz otuz yılında başlanmış Kavalalı Mehmet Ali Paşa Camii vardır. Selahattin Eyyubi Kalesi'nin yakın çevresinde Tolunoğlu Camii bulunmaktadır. Tolunoğulları Devleti'nin kurucusu Ahmet bin Tolun tarafından sekiz yüz yetmiş dokuz yılında yaptırılmıştır. Camiyi Mısır'daki diğer İslami yapılardan ayıran en önemli özelliği minaresidir. Minare sarmal şeklinde inşa edilmesi Samarra Camii'nden esinlenildiğini gösteriyor. Tolunoğulları Mısır'ı Firavunlardan sonra yöneten ilk bağımsız hanedanlıktır.